6. maddenin 2C fıkrası üzerinde görüşlerimi arz etmek istiyorum. Önceki maddeyi aynen okuyorum. Disiplin Kurulu'nun önerisi doğrultusunda yönetim kurulu kararıyla üyelikten çıkarılmış olanlar ile kulüp üyeliğinden istifa ederek ayrılanlar tekrar üye yapılamaz. Önerilen bugünkü tüzükte geçen Disiplin Kurulu'nun önerisi doğrultusunda yönetim kurulu kararıyla üyelikten çıkarılmış olanlar. Neden istifa edenler tekrar üye alınabiliyor? Fenerbahçe bir çocuk oyuncağı değildir. İstifa eden, istifa etmeden en az 100 kez düşünmelidir. Benim hayatımda korktuğum iki şey var. Türk vatandaşlığından çıkmak, Fenerbahçe üyeliğimi kaybetmek. Lütfen bu maddenin eski haline dönmesini rica ediyorum. Böyle bir öneri yapılmasını istiyorum. Çünkü ben hatırlıyorum bugünlerde, geçtiğimiz 5 yıl, geçtiğimiz 10 yıl içinde istifa eden tek bir Fenerbahçe üyesi var hepimizin tanıdığı. Ceketini çıkarmış olan arkadaş. O arkadaşı ben bir daha aramızda görmek istemiyorum. Federasyonda yönetimdeyken hakkımızın nasıl yendiğini çok iyi biliyoruz. Bize neler yapıldığını çok iyi biliyoruz. Bu nedenle ben bu konunun affedilmez bir hata olduğunu ve suç olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe Kongre üyelerinin, divan üyelerinin ve yönetimimizin bu madde üzerinde bir kez daha düşünüp istifa edenlerin de bir daha yönetim kongre üyesi olmasının engellenmesini talep ediyorum saygılarımla.
Saygıdeğer Hazirun, aslında Hakan Bey'in konuşmalarıyla benzer minvalde bir konuşmam olacaktı benim de. Öncelikle benim için de bu kutsal saydığım Fenerbahçe Kongre üyeliği, delegeliği çok önemli bir husustur ve bundan istifa eden bir kişinin geri dönmesinin kesinlikle kabul edilmemesi gerekiyor. Eğer ki ekstra şartlarda kabul edilecekse bile bunun da kongre üyelerine, sayın delegelere sorulması gerekiyor en azından. Hakan Bey'in dediği gibi tek bir kişi var. Ne yazık ki istifa etmiş olan, daha doğrusu iyi ki istifa etmiş olan, aramızda olmayı hak etmeyen bir kişi. O yüzden de umarım hiçbir zaman kendisi tekrar bu salonlarda görmek zorunda bırakılmayız. İkinci...
Bazı temenniler var. Katılıyor musunuz Fethi Bey? Buyurun kürsüye izah edin. Katılıyorsunuz ona göre, katılmıyorsanız yazılı şekliyle oylamaya sunacağım.
Şimdi burada konuşmacılara özellikle teşekkür ediyorum. Bir tane konuda biraz tereddüt ettik. Bize gelen talepler, öneriler doğrultusunda tüzük tadil metnimizde istifa eden üyeleri tekrar üyeliğe kabulüne öngördük. Başvurdukları takdirde tabii ki tekrardan giriş ücretinin tamamını ödemek kaydıyla. Şimdi bir konuşmacımız bunun aksine yorumlarda bulundu. Hazirun'da sanırım destek de oldu. Bir nabız yoklamak adına nabız yoklamaya gerek kalmadı. Mevcut şekliyle kalsın başkanım.
Fethi Bey, sizin şahsınızda yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Demek ki söylendiği gibi değil, üyelerin sesine çok kulak veriyorsunuz.
Efendim o bizim yaklaşımımız.
Bunun bir örneği.
Bu arada an itibariyle 7600 kişiyi geçtik.
Üyelerimizin istekleri üzerine Fethi Bey o maddeyi, o fıkrasını geri aldıklarını söyledi. Geri alınmış haliyle ikinci kısmın birinci bölümünün tamamını kabulünü oylarınıza sunacağım. Kabul edenler, etmeyenler eksik olmayın, hep oy birliğiyle gidiyoruz. İnşallah öyle devam eder. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.